Get Analiz, Sahipsizlerin yeni bölümünde neler olacak? Bir başka heyecan dolu analize hoş geldiniz. Eğer Cevdet Baba'nın Azize'yi kurtaracağına inanıyorsanız, beğen butonuna basmayı unutmayın. Yavuz'dan nefret edenler, desteğinizi göstermek için videoyu beğenmeyi unutmasın. Önceki bölüm hepimizi derinden etkiledi. Azize, Yavuz'un eline düştü. Ama endişelenmeyin, onun kurtuluşu çok yakında. Yeni sahneler dizimize yepyeni bir heyecan katacak. Cevdet Baba, beklediğimiz kurtarıcı olarak tüm gücünü gösterecek. Faruk, Azize'nin kaçırıldığını öğrendiğinde büyük bir üzüntü yaşayacak ama kararlılığıyla ön planda olacak. Kurtarma operasyonunda liderlik edecek ve Azize ile arasındaki bağ daha da güçlenecek. Ayrıca uzun zamandır beklenen ilk öpücük nihayet ekranlara gelecek. Hazır olun. Bu arada Zeliha yaşananlardan dolayı perişan olacak ancak teselliyi Yusuf'ta bulacak. İkili arasındaki yakınlaşma, diziye yeni bir duygusal hava katacak ve izleyicileri etkisi altına alacak bir aşk hikayesi doğacak. Ayrıca Cemo ve Melis'i de unutmayalım. Onların arasındaki kimya giderek güçleniyor ve ilk öpücükleri çok yakında ekranlarda olacak. Ancak her şey mutlulukla bitmeyecek. Cevdet Baba ciddi bir sağlık sorunu ile karşılaşacak ve bu durum izleyicileri derinden etkileyecek. Ama her şeye rağmen ailesini koruma mücadelesiyle gücünü bir kez daha ortaya koyacak. Bugünkü Sahipsizler analizi bu kadar. Yeni videomuz çok yakında sizlerle olacak. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.